Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kardeşimle kanalımızı paylaşıyorum bugün. E, onu açıklayacağım. Shadow Fight iki Special Edition oynuyoruz.
Oynuyorsun.
Oynuyorum. E, bayağı ileriden başladım. Fazla değil ama olsun.
Oynamayacağım.
Kardeşimle neden kanalımı paylaşıyorum? Kardeşim artık video çek çekeceğim dedi. Benden öz özendi, bana sardı.
Kapat çeneni.
İşte onunla video çekiyoruz. Bugün bir video çektik ee, şeyle e, P U B G ile alakalı.
P U B G'de. Ama çok kısa oldu.
Aynen, kısa oldu biraz. Daha daha fazla gelecek. Hiç şey yapmayın. Okullardan sonra.
Evet, okullardan sonra arkadaşlar bu arada bu tarz videoların gelmesini isterseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ben de tabii ki de burada Scary Teacher oynuyorum. Taş devreyi.
Pekala. Şimdi burada elmas falan kasıyorum. Para kasacağız arkadaşlar. Çünkü e, diğer kılıçlar iyi olmadığı için on bir seviyedeki şey yapacağım. on bir seviyede diyorum. dokuz seviyedekiler. O yüzden şey yapıyorum. Para ve elmas kasacağız e, ayrıca. Special Edition şeyi e, enerji olmaması. İstediğiniz sınırsız girebiliyorsunuz. Bir de e, turnuvalarda falan, turnuvalarda demişim. Böyle hayatta kalma şeylerinde size elmas veriyor. Parayla birlikte. O güzel oldu Special Edition ile alakalı. Bir de bazı silahlar Special Edition'da yok. Evet, on bir elmasımızı kaptık burada. Şimdi nereye giriyoruz? Tabii ki de hayatta kalmaya giriyoruz. Şimdi evet, hemen başlayalım. Hadi ben uğraşmayayım. Taramadan gideyim. Evet arkadaşlar, bir kötü daha yanı var. Tılsımlayamıyorsunuz burada kıyafetlerinizi falan.
Vay be.
Ve bazı silahlar var normal Shadow Fight'ta olmayan. Onları alacağız.
Hop, sakin kal. Hop, bam. Kanamadan git. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hermit'i en azından yenmeye çalışacağız. Bayağı uzun sürse bile. Ben bazı yerler keseceğim. Şimdi bu maçımızı bitirelim. Ben para kasıp geleceğim. Videoyu durduracağım burada. Sadece bu şeyi bitireceğim. Bayağı bir para kasayım. Itemları geliştirmek için. Kaçıncı rounddayız biz? Altıncı rounddayız. Hayır, tutuk atma yere işte ya. Vurdum. Hadi. Hayır. Tamam. Şimdi yendik. Yedinci rounda geçelim. Evet arkadaşlar, TikTok'uma dedik. TikTok, TikTok'umu da takip ederseniz sevinirim. Kardeşimin TikTok'unu da takip edin. Benimkinin ismi Fıgı. Kardeşiminki Kraliçe yüz on bir.
yüz on iki.
yüz on iki pardon. Kaybettik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elmas veriyor Special Edition farkı. Ve ben burada videoyu durduruyorum. Gidiyorum, para kasıp geleceğim.
Evet arkadaşlar, on dokuz seviye oldum. Şimdi sizlerle beraber hangi öğrenelim? Miğfer kılıcı kafa vuruşu beş saniyeliğine kafa vuruşu hasarı otuz yedi artı on yedi. Bu nasıl kobra? İlk vuruşu roundun on oranında düşman sağlığı için düşmanın bulay. Buradan ödüllerimizi alalım. üç yüz dört tane elmasım var. Mükemmel. Şimdi hem biçiciyi dört bine geliştireceğime elmas vererek geliştireyim. Ondan sonra burada yüz otuzluk şu zırhı alacağım.
Ya.
Ve buradan şu yirmi dokuzluk kaskı alacağım. Buradan geliştirelim. Kan biçiciyi de bir kerelik elmasla geliştirelim. Her şeyimiz full şimdi arkadaşlar. Şimdi Hermit'in korumasına gireceğiz. Peygamber devesi. Hiç kimse böyle bir güce a, atamaz. Karşılama anlam, anlamınızı ben kazanacağım ve sır benimle son erecek. Peygamber. Evet. Vurdum. Kafaya isabet etti. Ay tutma tutma. O şey. Özel gücüm yansıttı onu. Hasarı joystick küçük. Yendik. Evet arkadaşlar. Of, iyi kas şey oldu. Şöyle vuralım. Oh. İyi hasar yansıttı. Hadi. Vurama. Vurama. Hadi. Of, o hareketi yapmayacağım. Hayır. Çok az canım var. Hayır. Adam yerini saydı ya. Puh. Round üç. Hadi onu tutturun. O tutturun. Çok iyi.
Hasar yazdı. Hadi kanama. İşaret oldu. Yes. Evet arkadaşlar, üç yüz para kazandık. Şimdi e, bir turnuvada hayatta kalma oynayalım. Ondan sonra yine ben videoyu durduracağım ve para kasacağım. Hatta sizinle beraber para kasalım. Durmaya gerek yok. Vurduk. Abi disket de vardı benim galiba bu dokuz seviyede. Onu da almam gerekiyor. Neyse. Sonra alacağız artık disketi, ne yapalım. Elimize karşı oynarken alacağız o disketi. Biraz para biriktirelim. Yani kaskım zırhım iyi. Silah mı gibi? Yani buraları hızlı geçebilirim. Evet, üçüncü roundu da yendik arkadaşlar.
Koyma.
Bu şerefsizin ayağı çok çalış. Bunu hemen dövmem lazım. Perfect, güzel.
Baksana kurbağaları pişiriyor. Skeleton çocuk. Geber.
Ya hayır. O zaman çiğnik adam.
Gerçekten. Ben alamıyor mu? Evet.
Ah. Yendik. Vurma lan vurma. Kanamadan gitti gerizekalı. Yendik. Dokuzuncu round. Güzel misin lan ben? Aa, burayı geçemem artık. yirmi dört güzel. Bayağı harcadım ya. üç yüz. Ee, arkadaşlar şimdi ben videoyu burada yine durduruyorum ve para kasmaya gidiyorum.
Arkadaşlar bugün sizinle hep.
Evet arkadaşlar, ben kaydı yapmayı unutmuşum. Linux'in pençelerini aldık.
Pardon.
Ya. yedi bin para kastık ve sizlerle beraber buradan turnuva oynayacağız. Kızar mısın sesinin kardeşim benim?
Tabii ki de. Gerçekten Scary Teacher oynuyor.
Burada kan biçicim son e, seviye olduğu için şurada ekipman olarak Linux'in pençelerini pençelerini kuşandık ve turnuva oynayacağız. Başla turnuva.
Ben bu reklamlardan bıktım. Reklamlar şikayet edeceğim yakında.
Adam adamlar taş mı yesin?
Dur.
Ha, adamlar taş mı yesin? Gömür mü yesin adamlar? Gömür. Adamlar ot mu yesin?
Efendim abi. Öptüm.
Evet arkadaşlar. Geri geldim. Ayağım sakat bir şekilde. Kardeşim ayağıma vurdu.
Yanlışlıkla oldu.
Ben senin yanlışlıkla. Oyun başlıyor, oyun başlıyor, oyun başlıyor.
Allah. Peki. Ana boyamış lan.
Evet arkadaşlar. Seviye atlamama sadece beş üç tane round kaldı.
Çok tatlı geliyor lan bu.
Ulan kavga yapalım. Kardeşim burada Scary Teacher oynuyor.
Gelme. Gebeş karı. Ah.
Gebeş karı.
Bana yumurta fırlattı gebeş karı.
Arkadaşlar son zamanlarda videolarım fazla izlenmiyor. O yüzden abone olursanız sevinirim.
Lütfen kanala abone olun.
Bir de like atarsanız iyi olur.
Ben sevinirim.
Buradan Türk ve Azerbaycan'dan izleyen kardeşlerime ve abilerime selam olsun.
Azerbaycan'da selamı ne diyorlar?
Ne bileyim lan ben Azerbaycan. Ben bilmiyorum. Ben İngilizce biliyorum ben.
Lan benim yumurtam var.
İngilizce biliyorum, Bulgarca biliyorum. Ne bileyim.
Um, bir de Türkçe bilmiyorum.
Ha bir de Türkçe biliyorum.
Altı. Bunu iki böyle. Ne? Ha çarpıltı.
Canı çok az gidiyor. Neden anlamadım. Herhalde kılıcın Lanetin pençelerinin şeyi geliştirmediğim için öyle. Olsun böyle de yani her sıkıntı yok.
Ha?
Ne bağırıyorsun lan şerefsiz?
Lan asker teacher'a kalktım. Ne kalktım? Hap koydum, hap koydum.
Ne yaptınız? W W E mi oynadınız?
Hayır.
Şangır.
Hayır lan. Şey yaptım.
Ne?
Hani böğürtlen yiyordu ya.
Aynen.
Yumurtaları böğürtlerin rengine boyadım. Sonra böğürtlen sandı yedi, dişleri kırıldı. Ve abimin burnu kırıldı.
O, ona biçim o bir ona biçim yumurtalar. Dişi kırıldı.
<laughs>
Ne biçim yumurta lan o?
Ama dört beş tane.
He.
File yaptı. Attı bile ağzında yakaladı. Aa.
Ha o zaman mallık onda o zaman. Ben bir şey diyemem.
<laughs>
Perfect.
Yeni son bölüme geçmek zorundayım. Hatta geçtim bile.
Evet arkadaşlar. Nerede kaldık?
Videodan da bu kadar.
Madman. Hadi bakalım. Oo, over koştu.
Kocaman. Bayağı bir. Tamam mı? Bayağı bir süre. Tamam mı?
Hı hı, tamam.
Şimdi.
Tamam.
Şimdi.
Şimdi, aa, şimdi olmaz. Ben burada Hermit'i yenmezsem geceler uyuyamam.
Tamam sen bu her ye. Bunu ye. Bunu yendikten sonra
Tamam.
yendin mi?
Yenmem.
Bu videodan da
Aa, lan Hermit'i yeneceğim. Bunu bunu bak şimdi göstereceğim. on seviye olduk arkadaşlar. Yes.
kafaya
Ahi. Buradan hasar kaya hasar yansıtıcı alacağım.
oh.
Kardeşimin beyni yarıldı.
Ben telefondan abim beynine vurdum. Allah çekmedi, beynimi vurdum, çok kötü.
Bu kılıcı almayacağım. Kesinlikle. Buradan kan biçici geliştiriyorum.
Sen hala kan biçici diyor.
Kan biçici daha işe yarar.
Senin kanını biçsin o kan biçici.
dört bin. Ee, bir de şu kaskı alayım. Bir bunu geliştir. Bunu geliştiremiyorum. Hadi bakalım neler olacak.
<laughs>
İmkansız da. Hmm. Evet arkadaşlar, sözümde durmayacağım. Ee, çünkü biraz işim var. Kendinize bakın. Bay bay.